Ve şimdi biz sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını değerlendiriyoruz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularının başında tabii emeklilik konusu var. Bir taraftan emekli olacaklar, çalışma hayatının içinde bulunup çalışanlar, onu kişilerin ücretleri, yasal hakları, diğer taraftan da emekli olan kişilerin de emekli olduktan sonra özellikle emekli aylıkları, düşük emekli aylıkları, bu konularla ilgili değerlendirmeler yapıyoruz. Şimdi emekli aylıkları konusunda bizleri takip edenler çok güzel bir kitlemiz var. Bizi sürekli takip edenler var. Çok güzel mesajlar yazanlar var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, biz gerçekçi bilgiler aktarıyoruz. Yani burada bizim amacımız şov yapmak değil. Sadece izlenelim de nasıl izlenirsek izlenelim şeklinde böyle bir kaygı yok. Türkiye'de sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularını tam anlamıyla gerçekten profesyoneldir. Bizim işimiz, mesleğimiz de bu. Biz bu işten çoluk çocuğumuzun rızkını kazanıyoruz. Profesyonel işler yapıyoruz. Ve bu nedenle de bu işin çok içindeyiz. Bu nedenle söylediklerim e, gerçekleşme ihtimali yüksek olan durumları anlatıyorum. Ha, işine gelmeyebilir, emeklilerin işine gelmeyebilir. Yani niye böyle söylüyorsunuz? Niye oranları düşük tutuyorsunuz? Bu oranları ben söylemiyorum. Bu oranları verecek olan kişi, yani enflasyonu açıklayacak olan kişi biz değiliz. Ben sadece tahminlerimi dile getiriyorum. Örnek verelim. İşte bir, bir Türk takımı yabancı takımla top oynuyor ama bizim takımımız iyi değil. Yorumcu biz sahaya çıkacağız, beş gol atacak, atacağız derse, bizimkiler beş gol yerse ya sen nasıl analiz yaptın demezler. Biz de bir analiz yapıyoruz. Bu analizlerin sonucunda da bakın Sayın Mehmet Şimşek'in sürekli yapmış olduğu açıklamalar bizleri aslında doğruluyor. iki bin yirmi beş yılının kötü geçeceğini esnaf açısından, emekli açısından, ücretli açısından, sabit gelirli açısından zor geçeceğini ifade ediyor. Hep bazıları bize şöyle yorumlar yapıyordu. Yani insanları karamsarlığa peş ediyorsunuz, karamsarlığa itiyorsunuz. Ee, e, yani bizi böyle muhalif bir kanal hükümeti kötülemek için sanki de şeyler söylüyormuşuz gibi ya da muhalefeti e, destekleyici açıklama, böyle bir kaygım, endişem, birisinin yanında olayım, birisini kötüleyip böyle bir durum yok. Objektif yorumlar yapmaya çalışıyorum. Bakın Sayın Mehmet Şimşek enflasyon düşecek diyor. Umarım enflasyon düşer. Gerçek anlamda enflasyon düşer, faizler düşer, paranın satın alma değeri artar. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Çoluğumuzun, çocuğumuzun geleceği bu ülkede olacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisinin iyi olması demek bizi hepimizi mutlu eder. Aynı şekilde bizim de gelecekle ilgili, çocuklarımızla ilgili, bu ülkeyle ilgili en azından karamsarlıklarımız ortadan kalkar. Biz de mutlu oluruz. Bu durum apayrı. Biz bu ülkenin vatandaşı olarak bazı durumları dile getiriyoruz. Şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamış olduğu oranlarla emekli aylıklarının iki bin yirmi altı yılında alım gücü değerinin daha fazla düşeceğini düşünüyorum. iki bin yirmi beşte emekli aylıklarının alım gücü değeri düşür ama iki bin yirmi altıda biraz daha düşeceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye büyük bir ekonomik krizde, bu ekonomik krizin bir faturası var. Bu faturalar emekliye kesilecek, çalışana kesilecek, memura kesilecek, sabit gelirliye kesilecek, esnafa kesilecek, küçük şirketlere kesilecek. Birileri bu maliyete katlanacak Şebnem Hanım. Hükümet tabii ki hükümetin de izlediği yol ve politikalar neticesinde şu anda herkes zaten bu anlattıklarımı hissediyor, yaşıyor, hepimiz yaşıyoruz. Çarşıda, pazarda bunları hissediyor. Ama emekli aylıklarına iki bin yirmi altı yılında iyi bir düzenleme olur, değişiklikler olur, emekli aylıkları artar gibi bir şey söyleyemem. Çünkü böyle bir şeyin olmayacağını biliyorum, öngörüyorum. Ayrıca bir seyyanen artış kesinlikle yapılmalıdır diyen en çok biziz zaten. Emekli aylıkları değerini kaybediyor, emekli aylıklarının güncellenmesi lazım, oransal artışlar bir işe yaramıyor. Emekli aylıklarının ayrıca bir dokunuşun yapılması gerektiğini yayınlarda söylüyordum, diğer katıldığım kanallarda söylüyorum. E, sürekli yazılar yazdım, Dünya Gazetesi'nde bu konuyla ilgili yazıları kaleme almaya çalışıyorum. Formülleri de söylüyorum. Ama hükümetin şu anda kafasında emekliyi biraz daha ne yap, nasıl rahat ettirizden ziyade, çalışanı biraz daha nasıl rahat ettirizden ziyade, enflasyonu nasıl düşünürüz, faizleri nasıl düşünürüz? Şu anda hükümetin amacı biraz daha para toplamak, daha mı zor durumda kalacaksınız? Hükümet şu anda bunlarla ilgilenmiyor. Hükümetin amacı seçime kısa süre kalana kadar bu politikalara devam etmek. Esnafın tepesinde, işverenlerin tepesinde, çalışanın tepesinde, asgari ücretlerin tepesinde, emeklinin tepesinde olmaya devam edecek. Sonra iki bin yirmi altı yılının sonuna doğru iki bin yirmi yediye geçerken yasal düzenlemeler yapılabilir, emekli aylıkları iyileştirilebilir, seyyanen artış yapılabilir. Örnek veriyorum, çıraklara yasal hak verilebilir, kademe bekleyenler gündeme gelebilir, onlara bir iyileştirme yapılabilir. Ama bakın, kısa vadede hükümet sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında herhangi bir müdahale yapmayacak gibi görüyorum ben şu anda. Enflasyon daha düşük çıkacak demesi, daha düşük oranda artış yapacağız. Ge- keşke gerçekten de enflasyon düşse.
Yani fiyatların artış hızı gerçek anlamda TÜİK'in tam olarak açıkladığı gibi olsa tamam diyelim hep beraber iki yıldır, üç yıldır, beş yıldır zor bir süreç yaşıyoruz hep beraber ülkede. Ama bunun neticesinde belli bir süre zor şartlar ve koşullarla mücadele ettik ama en azından artık tünelin ucu gözüktü, ışığı görmeye başladık diyebilmeyi de çok istiyorum. Ama şu anda iki bin yirmi altıda da tünelin ucunda herhangi bir ışık yok. Yok. Bu açıklama emekliye ayrı olmadı. Bu açıklamalar yüzde yüz onu gösteriyor. Yani emekliye biz ayrıca bir iyileştirme yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız. Emekliye ağzına almıyor şu anda hükümet. Çalışan ağzına almıyor. Bakın asgari ücret artış yapılmadı. Konuşuluyor mu şu anda? Konuşulmadı bile. Bakın Türkiye'de asgari ücrete artış yapılmadı. yirmi iki bin yüz dört lirayla insanlar geçinmeye çalışıyor. Konuşulmadı bile. Emekli aylıkları on altı bin sekiz yüz seksen bir liraya en düşük emekli aylığı çıkarttı. Diğer emekli aylıkları da bir miktar arttı enflasyon oranında. TÜİK ne diyorsa onu verdi. Öyle dememiş miydim ben de? TÜİK ne derse o verilecek. yüzde on yedileri geçmeyecek. O oranlarda enflasyon farkı çıkar. E şimdi diyorum ki iki bin yirmi altıda bakın Sayın Mehmet Şimşek biraz önce siz söylediğiniz oranları zaten kendi veriyor. Oran verdiği oranlara göre enflasyon farkı çıkacak. Verdiği oranlara göre maksimum yüzde on, yüzde on iki emekliye bir enflasyon farkı verilir. Onun dışında emekliler bir beklenti içinde olmasına. Mesela ya Özgür Bey sizin kanalımızda izliyoruz, siz sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz. Ne söyleyeyim mesela? Ne söylememi istiyorsunuz? Emekli aylıklarına yüzde üç yüz zam mı yapacaklar diyeyim size? Emekli aylıklarına önümüzdeki ay refah payı mı veriyorlar? Seyyanen artık bunları mı benden duymak istiyorsunuz? Yalan yanlış bilgileri mi aktaralım sizlere? Yo, ben öyle bir şey yapamam zaten. Doğrular neyse bunu anlatıyorum. Bu kanal sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilikle ilgili bilgiler aktardığımız yasaları kanun maddelerinden uzak, sade bir dille herkesin anlayabileceği sadeli, sadeleştirilmiş bir şekilde anlattığımız bir kanal. Ben sosyal güvenlik, çalışma hayatı konularıyla ilgili binlerce kişiye, on binlerce kişiye bu kanal aracılığıyla bilgi aktardım. Gelen mesajlardan emekli olduk. Teşekkür ediyoruz. E şimdi şunu söyleyenler var. Özgür Bey, emeklilerin konusunu biraz daha dile getirin. Haksızlıkları dile getirin. Olması gerekenleri söyleyin. Ben de bunları mümkün olduğunca söylemeye çalışıyorum.